Vermiyor. Kaç liraya tekabül ediyor? Yani eskinin 100 milyarına varana değin şeyler 100 bin YTL'ye kadar para cezaları var. Buradaki bunu ne yaptılar? IMF'ye verilen niyet mektubunda dediler ki biz bu köylüyü de destekleyeceğiz. Hani bu ekimi sınırlandırıyoruz. Köylü ne olacak, perişan olmasın. Bunda da hektar başına köylüye ödeme yaptılar. Bu kime yaradı? Büyük toprak sahiplerine yaradı. Adamın ektiği ekmediği oradaki o feodal ağaların dönümlerce, hektarlarca arazisine devletten 2-3 yıl avanta para aldılar. Tamam. Ondan sonra 2007 yılında, 2006'da hükümetin, AK Parti hükümetinin verdiği şeyde hükümet programında biz bunu doğrudan üreticiye, ürüne destek olarak değiştireceğiz dediler. Ürüne destek olarak değiştirdiler. Sonra da tümünü kaldırdılar. O bölge aç çıplak. Tütünle geçinen bütün insanları yoksul kent göçmeni yaptılar. Geldiler o insanlar kentlerde işsizler safına katıldılar. Ya da ne? Ucuz iş gücü. Ne oldu peki bunun yerine? Bunun yerine Amerikan tütünü geldi bu memlekete. İthalatı yasaktı. Bu liberaller, Disraeli'nin bir lafı aklıma geldi. Liberallik, ben revize edeyim biraz, orijinal öyle değil. <laughs> Muhafazakarlık için söylenir. Liberallik örgütlenmiş riyakarlıktır. Bunlar yıllarca ya bir Marlboro kaçak satılıyordu diye şey ettiler. Ondan sonra Marlboro'nun ana vatanı oldu bu ülke. Tamam mı? Ana vatan oldu. Şimdi Japon Tobacco firmasıyla Philip Morris'in dışında bu ülkede kimse tütün ekemez arkadaş. Tütün alamaz, tütünün ticaretini yapamaz. Kalkıyorlar. MHP'liler de bunu düşünsün, Sosyal Demokratlar da düşünsün, AK Partililer de düşünsün. Milliyetçilikse lan kalkın, vatan toprağı öyle elden gitmez, böyle elden gider işte. O da altında sizin imzanız var. Getirmişsiniz Amerika'dan ithal bir adam. Gelin biz bu işi beceremiyoruz. Siz malın aslı sahibi otursun buraya demişsiniz. Bu zilleti kabul etmişsiniz. Onun da çıkardığı ilk iki yasayla bu memleketin toprağı o gün satılmış zaten. Sen daha neyin davasını görüyorsun? Yani özellikle milliyetçiyim diyen, böyle her şeyden galeyana gelen tayfanın oturup bunları düşünmesi lazım.
79'larda mıydı haşhaş krizi Amerika?
Buğday, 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 daha öteye gitmeyin. Buğday bizim ihracat fazlamız vardı. Yine bu Bu destek yasası çerçevesinde buğday üretimine sınırlama getirildi bu ülkede. Ardından buğday ithal eder duruma geldi bu ülke. Şu anda 237 bilmem kaç bin ton buğday ithal ediyoruz biz. Şimdi genleriyle oynanmış tohumları getiriyorlar. İşte milliyetçilik edecekseniz enerjinizi buralara verin. Bir çıkın. Hele bir deyin lan bu toprak peşkeş çekilmiş. Bir köylü nasıl? Avrupa'da da sigara yasağı var. Ama hiç kimse kendi şeyini,
Milliyetçilik ölmüş Sırrı abi ya.
ekimini kısıtlamamış.
Milliyetçilik komple ölmüş abi ya.
El hükmü lillah. Yani işte bu kuşa bak kuşa, yani ipte cambaz oynuyor deyip başka yerlere bunların enerjilerini veriyorlar. Vatan elden gitmiş, taşınan, toprağıyla, otuna, böceğiyle elden gitmiş, haberleri yok. Şimdi de o köylü aç perişan kentli yoksullar kervanına dahil oldu. Politikaysa bu. Evet, orada organik tarım, kirlenmemiş toprak. Ya kirlenmemiş toprağın paradoks buna denmez de neye denir? Kirlenmemiş toprağı bu kadar ululuyorsunuz. 160 milyon dolar yıllık geliri var ziraat odalarının verdiği şeyle. Bu mayından boşaltılacak bölgede. 100 milyon dolara da bu işi şey edecekler.
Halas edecekler.
Yani harac edecekler diyelim. Şimdi ardından da GDO tohumlarla, genleriyle oynanmış tohumlarla ilgili Türkiye'de ihracatı falan, ithalatı serbest bırakılıyor. Ülke tarımı buna dönüyor. Yani ne olacak? Yani zehirlenmedik bir tek vatan toprağınız kalmayacak. Çakıldaşı çakıldaşı bir karış toprak edebiyatı yapacaksanız arkadaş vatan toprağınız zehirleniyor. Gün bugündür. Kalkın bu yasaya itiraz edin. Peki ne oldu şeker pancarı yasaklandı? Cargill bu ülkeye fabrika kurdu. Bush AK Parti hükümetine randevu vermedi. Bu mesele çözülene kadar.
Evet, evet.
Özel gündemle meclisten yasa geçti. Herkesin yani boş beleş laf etmek kolay. Kahrolsun demek de, yaşasın demek de kolay. Ama oturup bak zincir nereden başlıyor? İçinde kimler var? DSP, CHP, MHP, AK Parti. Birinin eksik bıraktığını öbürü tamamlamış. Birinin aklına gelmeyeni öbürü icat etmiş. Ortada ne vatan toprağı kalmış ne bir şey. Organiğiniz de sizin olsun, inorganiğiniz de. Siz kendi üreticinize, kendi köylünüze köy bırakmamışsınız. Ondan sonra da Tütün ekemiyorlar, korucu oluyorlar. Ondan sonra da mazot hırsızlığı yüzünden <clears throat> birbirlerini öldürüyorlar. Ondan sonra da birisi kalkıyor diyor ki bu koruculuk bize lazımdır. Bir çocuğun canından, bir çocuğun yetim öksüz kalmasından daha kıymetli bir şeyse hep beraber onu ağlayalım o zaman. Bu kadar. Gündemi size bırakıyorum. Çok mu hızlı girdik?
Bize bir gündem bıraktığından çok emin değiliz. Fakat şöyle bir nefes alalım, bir virgül koyalım. Gene biz hiçbir zahmetten kaçınmayıp Kalan Müziğe kadar gidip Kalan Müzik'ten bir Hafız Kemal albümü edinip, tabii ki bütün bunlar Sırrı abinin uyarıları sayesinde oldu.
Ah be Sırrı abi. Telefonda dinletti bana. Nasıl oldu?
Hafız Kemal'den neyi bulduk? Neyi bulduğumuzu şarkıda görelim. Meksika sınırı izleyicileri için ciddi gecenin en önemli sürprizlerinden biri olacak.
Zannederdim aşkımı bir şu ağlarsam geçer. Yar eline, yar elini bir kere ağlarsam geçer. Bitmiyor ah feganim, bülbül şeyda gibi geçmiyor gülmekle hüznüm, belki ağlarsam geçer. Ah, ah, ah.